Bim on iki Ocak iki bin yirmi aktüel ürünlerine tek tek ve net resimleriyle gelin birlikte bakalım. Tirebolu kırk iki numaralı çay bir kilogramlık yirmi altı doksan Fisko Birlik ürünü. on iki Ocak kataloğunda Abdullah Efendi Türk kahvesi. İçinde, kutunun içinde dört tane yüz gramlık Türk kahvesi var, on altı doksan. Kahve Dünyası'nın da Türk kahvesi iki yüz elli gramlık kutusunda on üç doksan. Efsane markası biliyorsunuz BİM'in bakliyat ürünlerinden pilavlık pirinç beş kilogramlık yirmi yedi doksan ithal pirinç yalnız bu, haberiniz olsun. Yurdum domates salçası dört buçuk kilogramlık tenekesinde otuz bir doksan. Yurdum'dan bir de biber salçası var bir buçuk kilogramlık cam kavanozunda on yedi doksan. Türk Şeker markasından makarna çeşitleri beş yüz gramlık uzun, kelebek, fiyonk, burgu gibi bir de arpa şehriye de var. Her biri yarım kilogram bir doksan beş. Sinangil markasından buğday unu iki kilogramlık sekiz doksan beş. Kapadokya markasından yorumlarda çok istenen ürünler geldi yine. on iki Ocak'ta siyah pirinç, siyez bulguru, beluga mercimek beş yüz gram dokuz doksan beş. Ala Çiftçi markasından beyaz kinoa, greçka ve keten tohumu dört doksan beş. Kapadokya markasından siyez unu, kavılca, mor buğday unu, dinkel unu gibi böyle farklı farklı ürünler var. dokuz doksan beşe bir kilosu. Tat markasından soslar var. Birçok sos var. Mesela mango köri, barbekü, ranch sos, peri peri sosu. Peri peri sosunu ilk defa duyuyorum, görüyorum. beş doksan beş. Tatgör ev tarhanası üç yüz elli gramlık el yapımı tarhana dört doksan beş. Nescafe hazır kahve onlu. Tabi isteyenler için üçü bir arada var, köpüklü var, ikisi bir arada var. altı elli. Torku Frema kakaolu fındık kreması bir kilogramlık kutusunda on dokuz doksan. Torku'nun bir de fındık ezmesi var. üç yüz yetmiş gramlık cam kavanozunda on sekiz doksan. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Emek veriyoruz sizler için. Kanalımıza da abone olun ve bildirimleri açın ki her şeyden haberiniz olsun. Sinangil, Sinangil baklavalık un iki kilogramlık sekiz doksan beş. Serel incir ve hurma pekmezi sekiz yüz gram her bir cam kavanoz dokuz doksan beş tanesi. Altat markasından mini bamya konservesi, gerçekten böyle küçük bamyanın özellikle çorbasına bayılırım ben. Konya'ya özgüydü yanlış hatırlamıyorsam. altı yüz otuz gramlık yedi doksan beş. Altat türlü altı yüz yirmi gramlık beş doksan beş. Altat markasından bir de taze fasulye var. Kavanozunda altı yüz otuz gram beş doksan beş. Fıçı markasından turşu. İster karışık ister lahana turşusu iki buçuk kilogramlık her biri on altı doksan. Fıçıdan salatalık turşusu da yaklaşık iki buçuk kilogramlık on beş doksan. Finish Quantum bulaşık makinesi tableti altmış dört tane var içerisinde ve özel seri elli dört doksan.
Bloom tuvalet kağıdı otuz iki rulo ve rulo adet fiyatı seksen sekiz kuruşa geliyor. yirmi yedi doksan Bim bebek bezlerinde ve tuvalet kağıtlarında rulolarda böyle, e, tane fiyatını yazıyor, iyi oluyor. Queen kağıt havlu on ikili on dokuz doksan. Jenny and Willy bebek bezi. Bunda da mesela bakın dört numaranın tanesi elli yedi kuruşa, beş numaranın tanesi yetmiş kuruşa geliyor. Günümüz bebek bezi piyasasında bence güzel rakamlar, kırk sekiz doksan. Vernel konsantre yumuşatıcı gül kokulu iki tanesi yirmi sekiz doksan. Mis markasından bulaşık deterjanı bir tane normal pompalı şişesi, bir de yanında yedeği on dört doksan. Domestos Ultra çamaşır suyu beş litrelik çamaşır suyu bidonu yirmi dört doksan. Yumoş'tan çamaşır yumuşatıcısı beş litrelik o da yirmi iki doksan, elli yıkama yapabiliyorsunuz. Cif'ten banyo ya da mutfak temizleyici sprey yedi yüz elli mililitrelik. Birisi kireçlere ve kirlere göre daha çok çözüyor. Diğeri de yağ çözme özelliği yüksek on iki doksan. mister Green mikrofiber temizlik bezi onlu on iki doksan. Parex'ten bulaşık fırçası farklı farklı renklerde beş doksan beş tanesi. Sleepy ıslak havlu elli tane var içerisinde dört doksan beş. Queen çek kullan mendil yüz ellili iki farklı çeşidi var dört doksan beş. Jenny and Willy'den ıslak tuvalet kağıdı. Bu da, e, tam böyle çocuklar, bebekler için hassas, alkol ve paraben içermiyor dört doksan beş. EcoSoft peçete iki yüz tane var içerisinde iki doksan beş. Finish bulaşık makinesi temizleyicisi iki yüz elli mililitrelik dokuz doksan beş. Fakir Parket ahşap temizleyici bir litre beş doksan beş. Hiperaktif lavabo açıcı jel yedi yüz elli mililitrelik şişesinde yedi elli. Quick Dish keçeli temizlik bezi iki tane var içerisinde dokuz doksan beş. Magic Parex temizlik bezi dört tane var içinde dört doksan beş. Parex, Inox ya da Magic sünger hangisini isterseniz üç yetmiş beşe alabilirsiniz. Sizler de BİM'e gelmesini istediğiniz ürünleri lütfen yorumlar kısmına yazın. Nestle'den Antep fıstıklı sütlü çikolata altmış beş gramlık beş elli. Juicy yüzde yüz portakal suyu yedi yüz kırk mililitre beş doksan beş. yüzde yüz portakal suyu olduğu için birazcık fiyat fark etmiş. Fisko Birlik'ten kavrulmuş iç fındık vakumlu poşetinde dört yüz gram otuz dört doksan, kilosu yüz liraya yakın oluyor herhalde. Tadım favori karışık kuru yemiş yüz seksen gram on bir doksan. Holland karamel waffle iki yüz elli gramlık poşetinde, bunun da fiyatı sekiz doksan beş.